Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adrasan'ın ikinci serisi olan Adrasan sahillerini dolaşacağız. Mutlaka ilk videoyu gidip izleyin çünkü Adrasan sadece sahil şeridinden mevcut değil. Başka alternatif olarak nerelere gidip görebilirsiniz. O videoda da çok değerli bilgiler var, emek var. Emek olduğu için de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü videolarda çok emek harcıyorum gerçekten. Hem çekiminde hem editlemesinde sizlere paylaşırken işimin arasında. Evet, artık sözü kesip sizi manzarayla baş başa bırakayım. Böyle güzel bir manzara eşliğinde başlayalım. Şimdi sahil şeridi nasılmış Adrasan'ın? Denize dökülen bir tatlı suyu var. Deresi var burada. Şöyle güzel bir gün batımı var. İleride lüks restoran ve otel gibi doğanın içinde bir yer var. Hatta iki üç yer var. Sahile sıfır olan bir kaç işletme var ileride. İlk önce denizini göstereyim size. Küçük küçük taşlı ama ilerisi kumsal. Evet, kabaca böyle gösterdim. Yürüyüp ileriyi de göstereyim sizlere. Sahili bu şekilde tertemiz, çok güzel suyu var. Asıl buraya yürüme amacım size işletmeleri göstermek. Ondan sonra diğer uzun olan sahil şeridine gideceğim zaten. Denize sıfır birkaç mekan var. Otele aitmiş buranın plajı. Otel misafirlerine. Buradaki mekanı gördüyseniz, hatta mekanları gördüyseniz kaldığımız yerden devam edelim. Adrasan'da başka neler var? Böyle karnınızı doyurabileceğiniz yine doğanın içinde güzel yerler var. İleride tekrardan kamp alanları mevcut. Karavanınızla da gelebilirsiniz buralara. Çadırınızla da gelebilirsiniz. Eğer hiçbiri yoksa buraya gelip çadır da kiralayabilirsiniz. Bungalov evlerde de kalabilirsiniz. Veya otelde de kalabilirsiniz. Şeyinize göre, bütçenize göre artık. Başka neler var? Biraz daha ilerleyince göstereyim. Duş alanı mevcut. Ayrıyeten. Halk plajına gelirseniz burası halk plajı.
Diğer paralı plajlarla aynı. Yine aynı kalitede. Burada bir büfesi var. Gündüzleri yiyecek içecek alabilirsiniz. Sahilin karşısında kamp alanları başlıyor buradan itibaren. Sıra sıra bir sürü kamp alanı var. Ve ayrıyetten arkadaşlar buranın en çok yapılan aktivitelerinden olan tekne turları mevcut. Hesaplı da ayrıyeten Çeşme'ye göre, Bodrum'a göre tekne turları hesaplı. Bu tekne turları nereye gidiyor? Suluada ve çevresine gidiyor. O Suluada ve çevresini de gerçekten buraya gelmişken Suluada'yı görmenizi şiddetle tavsiye ederim. Ve burada çok fazla tekne var. Şimdi sahil boyunca göstereceğim bir kısmını. Evet, burada da kamp alanları başlıyor dediğim gibi. Genel tuvaletler de var. Yine kamp alanları devam ediyor. Evet, bu boş kısımlarda ki tekneler akşam turlarına da çıkıyor ayrıyetten. O yüzden boş. Çoğu halen denizde. Yalnız çok güzel tavuk ızgara kokusu geldi bir yerden. Nereden geliyor bilmiyorum ama karnım acıktı. Evet, tekrar tekrar manzarayı göstereyim sizlere. Böyle sahil şeridi boyunca yaklaşık yüz yüz elli tane tekne vardır. Günlük gezi turları yapan. Sadece gezi turu da değil, balıkçı teknesi de görüyorum. Burada büyük balık yakalatan turlar da var. Onları da görüyorum ara sıra. Ve plajını da göstereyim. Burası kumsal. Kumluk başlıyor burada. Yaklaşık bir kilometrelik bir sahil şeridi var. O civarda. Boylu boyunca yürüteyim sizi. Gezdireyim sahilinde. Yine mekanlar. Kamp alanları ve tekne turları arasında bir ADRASAN var. İlk videoyu izlemediyseniz buraya geliş kısmında da birkaç bilgi vermiştim ilk videoda. Adrasan'a ulaşım kolay mı değil mi? Çünkü buraya gelmek hiç kolay değil arkadaşlar. Eğer kendi aracınız yoksa, özel aracınız yoksa buraya gelmek çok kolay değil. Ha, otostop çekerek de gelebilirsiniz. Ba- yani ulaşım aracı bulunmadığı için ben de otostop çekiyorum bazen.
Yardımsever insanlar oluyor ama şöyle de bir dezavantaj var. Buraya genelde insanlar kız arkadaşlarıyla ve aileleriyle geldiği için o yüzden araçlarına yani kısmen onlar açısından da haklı olarak almayabiliyorlar. Otostop çekenleri eğer kadın değilseniz erkek olarak otostopa alınma ihtimaliniz çok daha düşük oluyor. Evet, gün batımını da Adrasan'da gün batımı da bu şekilde. Vallahi ben şimdi tek başıma dolaştığım için, gezip gösterdiğim için sizlere ve sohbetim de çok böyle akıcı, tek başına eğlendirici, stand-upçı gibi olmadığı için mecburen bildiğim kadarıyla gezip gösteriyorum sizlere. Siz benim konuşmalarıma çok takılmadan izlerseniz eğer, manzaranın tadını çıkartırsanız en azından videoyu izlerken arka fonda bir müzik bile açabilirsiniz. Sadece <laughs> bu doğal güzelliği izleyin yeter yani. Ben elimden geldiğince buradan sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Evet. Karşıda da el işi ürünlerini satan esnaflar mevcut. Küçük bir yürüyüş yolunda çarşısı gibi. Takılar da var. Yiyecek, içecek satan, kendi doğal ürünlerini satan insanlar da var. Evet, balık tutan insanlar da var sahilde. Ve buranın en güzel aktivitelerinden biri balık tutmak. Evet, sahilden ilerledikçe balıkçılar da mevcut. Restoranlar, balık restoranları. Yine ihtiyacınızı giderebileceğiniz marketi, pastanesi, gözlemecisi, restoranı, kafesi, pansiyonu ve otelleri var.
Evet, artık sahilin sonuna da az kaldı. Tekrardan sahiline yaklaşıp orada bitireyim videoyu. Görebilirsiniz. En başından başladım. Dağın kıyısından. Tekrardan diğer ucuna kadar yürümeyeceğim. Size sahilden göstereceğim. Buraları hep halk plajı arkadaşlar. Ücretsiz. Fazla söze gerek yok. Eğer bu videoyu beğenip kanala da abone olursanız bundan sonraki video Adrasan Suluada tekne turu olacak. Bu teknelerden biriyle Adrasan'dan Suluada'ya gidip çekim yapacağım sizlere ve detaylı bilgiler de vereceğim. Ve burası hakkında merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında yöneltebilirsiniz sorularınızı. Başka burasının haricinde yakınlarda nereye gitmemi isterseniz onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Soru, öneri ve şikayetlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Burada başka nerelere gidilir? Burayı benden daha iyi bilenler tavsiyelerini yazabilir. İnsanlar buraya geldiklerinde başka nerelere gitsinler? Mesela Olimpos yakın buraya. Kumluca bölgesi yakın. Oralara gidebilirler. Buradan Kumluca'ya giden minibüsler kalkıyor. Kumluca'ya gidebilirler. Kendi aracınız varsa Olimpos yakın. Olimpos'a gidebilirsiniz. Başka nereleri var yakınlarda? Yorumlar kısmına yazın bakalım.